Devlet idam etsin ve idam kanunu kesinlikle derhal çıksın.
Hiçbir ana baba evlatsız kalmasın.
Samsun'da kaybolduktan 42 gün sonra cesedi çuval içinde ormanlık alanda bulunan 35 yaşındaki Arzu Aygün'ün cenazesi yapılan DNA testinin ardından ailesine teslim edildi. Samsun'un Terme ilçesi Gökçeağaç mevkisinde sahil yolundaki ormanlık alanda çuval içinde çürümüş halde bulunan Arzu Aygün'ün cesedi, otopsi işlemlerinin tamamlanmasının ardından kesin kimlik tespiti için annesi ve babasından da örnek alınarak DNA testi için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi morgunda bekletildi.
Hiçbir evlatlar ana babasız kalmasın. Artık yeter. Duysun dünya, duysun sesimizi, yeter. Biz yandık, başka ana babalar, başka evlatlar yanmasın. Biz yandık, bizim evlatlarımız yandı.
Aygün'ün cenazesi bugün ailesine teslim edildi. Acılı baba Seyfullah Aygün, haksız yere cinayet işleyenleri devlet idam etsin ve idam kanunu derhal çıksın dedi.
Bu tür caniler cezaevinde devlet beslemesin. Haksız yere cinayet işleyen kişileri devlet idam etsin ve idam kanunu kesinlikle derhal çıksın. Milletvekilleri de orada oturmasınlar. Sandalyelerin hakkını versinler. Vermiyorlarsa oradan çıksın gitsinler.